Şaban izleyeceğiz.
Oraya Türk filmi.
Lan güdük.
Yani.
Nereden çıktı bu tereyağı?
Yavaş yavaş çaktırma.
Oo.
Köylü Ahmet'in dolabından aşırdık.
Yok ya.
Ya. Meğer bizden gizli geceleri tıkınırmış.
Alçak! Kalleş Ahmet!
Kalleş Ahmet.
Zaten
En sevdiğim sesini açar mısın?
Herif. Arkadaşlarından tereyağını saklarsın ha. Ulan it! Ne
Ya nasıl hemen gaza geliyor, çok tatlı.
İte bak! Hala konuşuyor.
Sinirlenme Şaban.
Şaban'ın burada şey koymuşlardı değil mi? Patates püresi koymuşlardı.
Patates de o galiba.
Yok ya.
Oo, leblebi de vardı.
Şabancığım.
Ne?
Yiyeceğim.
Sen anlarsın. Ne yağı bu?
Bu şey ya.
Ne yağı?
Şey, inek.
Bir hayvanın yağı.
Hangi hayvanın?
İrice bir hayvanın.
Yani hangisinin?
İneğin eşşoğlu eşek. İneğin, inek var ya. Boğarım ulan.
Abi ben bunu ne zaman izlesem biliyorum ya.
O hayvanoğlu hayvan Ramazan seninle arama girdi.
O zamanın güzel kızına bakar mısın?
Evet. Söyledim o eşşoğlu eşeğe. Çekil yolumdan diye.
Ama ben geçen gün izlemiştim.
Evet Ramazan Bey. İt oğlu iti sonunda
Allah rahmet eylesin.
Emin misiniz?
Şaban!
Ne?
Bana bak!
Dur şimdi işim var.
Abi adam süper ya.
Ramazan.
Ya ben çok seviyorum ya bunları.
Ölmedin mi ulan?
Baya cinayet normal yani. <laughs> Arka plana baktığında.
Aa, Hayrola Hüseyin Bey, dışarıda yağmur mu yağıyor?
El Clasico.
Hayır. Hayvanın biri beni kuyuya attı.
Allah Allah! Hangi hayvan attı acaba?
Yakalarsak
Ben bunu nasıl izlerdim ya?
Yakalarsan bana da haber ver, birlikte gebertelim.
Bildiğin gibi sana Kemal Sunal'ın filmlerinden birkaç sahne izlettik. Sen daha önce Kemal Sunal'ın hangi filmlerini izlemiştin?
Yani bütün filmlerini izlemişimdir herhalde.
Süt Kardeşler.
Hababam sınıfı.
Herhalde hepsi çok genel bir şey olacak ama böyle gerçekten çok duygusal bir film değilse hepsini izlemişimdir yani.
Çöpçüler Kralı. Hababam sınıfı 3,5. Ah Mahmut, Vah Mahmut, Parçala Behçet falan tarzında.
Hababam sınıfının hepsini bir kere. Şabanoğlu Şaban mıydı neydi? Onun yanında Eşkıya'da oynadı galiba.
Çüş, Şener Şen'den.
Şener Şen'le birlikte Eşkıya'da oynadı Kemal Sunal.
Evet, sıradaki soruya geçiyorum.
Bir bakar mısın Eşkıya'da oynadı?
Yatağına bakar sonra.
Ama çok kafama takıldı.
Oynamadı. Herkes dalga geçecek senden.
Geri zekalı oynadı. Bir şey soracağım. Bunu ilk çözelim sonra tepkimi vereceğim. Şey bir tane sınır karakolu gibi bir yerde neydi?
Eşkıya değil o.
Hangisi?
Propaganda.
Ha propaganda evet. Bunu da koyar mısın? Aa canım pardon propagandaydı.
Peki Kemal Sunal'ı seviyor musun?
Çok.
Abi çok iyi ya.
Neden?
Yani çok doğal. <clears throat> Zaten hatta bir videosu vardı ya, hiç konuşmadan güldürüyordu insanları. Yani çok doğal, çok iyi şey bir adam.
Ya Kemal Sunal'ı zaten sevmeyen kişi yoktur herhalde ya. Kime sorsam ben Kemal Sunal büyük ustaydı falan der.
Kemal Sunal'ı çok seviyorum. Neden seviyorum? Çünkü çok böyle doğal, saf, böyle yani o filmdeki espriler falan çok da tatlı oluyor.
Kemal Sunal denilince aklına gelen ilk şey ne?
Komedi.
Saf ve komik. Ama aslında duydum ki gerçek hayatta çok ciddiymiş.
Şaban oğlu Şaban.
Ha, ilk şey mi Şaban?
Şaban. Net. Şaban yani.
Şaban.
İnek.
İnek.
Kemal Sunal ismi Şaban olan bir karakteri birçok farklı filmde canlandırdı ve Şaban onun en meşhur karakteri haline geldi. Bu karakter gerçekten halkımız tarafından çok seviliyor. Sence bu kadar sevilmesinin ve benimsenmesinin nedeni ne?
Bütün insanları güldürebilecek bir şey ya bu. Yani herkese doğal gelecek. Çünkü çok doğal oynuyor. Güzel oynuyor.
Bence Kemal Sunal'ın oyunculuğu.
Yani günümüzde bir oyuncu bunun %50'sini bile yapsa, hani bu kadar %50 absürt bile olsa kesinlikle kanalı anında değiştiririm. Kesinlikle tepki vermem. Ama o zamana göre ve ben o zaman çocuk olduğum için o zaman izlediğimde muhteşem komik bir şeydi. Yani ben katıldığımı hatırlıyorum yani.
Doğal ve Türk milletinin hani o zamanki mimikleri mesela 80-90'daki mimikleri ve hareketleri bence daha komik. Şu anki mesela o Şahan'ın yaptığı mimiklerden veya Cem Yılmaz'ın yaptığı mimiklerden bence daha komik yani ve sözler, özellikle kalıplar.
Peki senin hatırladığın komik bir Şaban repliği ya da sahnesi var mı?
Eşşoğlu eşek falan var yani.
Eşol eşek.
Mesela eşek eşek olabilir.
<laughs> Eşek eşek.
Peki Kemal Sunal'ın mizahı günümüzde tutunabilir miydi?
Bence tutardı. Ama o zaman da kalması bence daha iyi olur yani.
Güncellenmesi gerekebilirdi. Çünkü espri anlayışları da çok değişti. Artık küfre güler olduk.
Yok. Mesela benim yeğenim falan bundan bir şey anlamaz yani.
Bu tarzda bir mizah Türkiye günümüzde yapılsa işte Cennet Mahallesi'ni atıyorum Akasya Durağı'nı geçemezdi. Çünkü yani çok şey çok belli. İşte hani eşol eşek demek, tokat atmak. Bunlar aslında tamam o zamanlar komikti de yani bu zaman yapılsa kesinlikle bu ne ya ne saçma şey denilebilirdi.
Tutunamazdı.
Tutunabilirdi, nasıl tutunamazdı ya?
Bence tutunamazdı. Ama bir şey vazgeçtim. Şu an vazgeçtim. Yani <laughs> aklıma Recep İvedik geldi çünkü.
<laughs>
Yani Recep İvedik de o ya tabii ki aynı şey değil asla ama ona da gülüyor insanlar. Yok yok, tutar tutar, şu an <laughs> vazgeçtim.
Geçtiğimiz ay 3 Temmuz kendisinin 15. ölüm yıl dönümüydü. Türk sinemasında onun boşalttığı yeri günümüz komedyenleri doldurabiliyor mu sence?
Dolduramaz. Onun yerini kimse dolduramaz.
Hiç kimse dolduramadı bence.
Dolduramaz ya. Her gün yeni bir oyuncu, her gün yeni bir oyuncu. Bir kere hani Çok iyiler de o karmaşanın içine kaybolup gidiyor.
Onun boşalttığı yer değişik bir mizah tarzı olduğu için onu deneyen çok var. Ama hani tamamen mizah olarak soruyorsanız tabii ki bir Cem Yılmaz'ın mizahı inanılmaz iyi. Ya da Ata Demirer belki ama yani daha çok Cem Yılmaz tabii ki.
Bölüm kapanışını yaparken yine Kemal Sunal'dan bir sahne izleyeceğiz.
Bunlar mesela çok şirin komik yani.
Kumandanım telefon geldi.
Böyle izlenir oturup.
Karargâhtan sizi istiyorlar. Ya! Tut şunu evladım. Şimdi geliyorum.
<laughs> Olmasını ver.
Ramazan.
Ne?
Ben şimdi parmağımı hiç gevşetmeyeceğim, değil mi?
Sakın ha!
Daha bu sahneyi geçenlerde izledim ha.
Demek böyle gevşetirsem?
Ne yaptın sen?
Abi.
Çabuk at!
Niye, patlar mı?
Patlar tabii!
Sahi mi ya? Tut şu tüfeği bakayım.
Tutuyorum, at!
Patladı.
Bir bakalım kim çıkıyor zaten.
Hangi hayvan attı bu bombayı?
Ben attım canım kumandanım. Şabanoğlu Şaban.
<laughs> Ya çok özledim bu adamı ya.